Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün birlikte baklalı kırık yarma, dövme de deniliyor. Yaprak saracağız arkadaşlar ama önce sosunu yaparak başlayalım birlikte. 2 baş kuru soğanı doğradım arkadaşlar ince ince. Altını ocağımın yakıyorum. Suyunu çekene kadar kavuracağım. Daha sonra yağını ilave edeceğim arkadaşlar. Soğanların suyunu çekti. Yağını ilave edeceğim. Biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Biraz zeytinyağı. Arkadaşlar yağların ölçüsünü vermiyorum. Herkes damak tadına göre evde yağ kullanıyor. Yağını, tuzunu, baharatını herkes kendi zevkine göre evde ayarlayabilir. Biraz daha kavrulmasını istiyorum soğanın. Evet, soğanlar kavruldu. 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı pul biberi karıştırmıştım ben. İlave ediyorum. Bir fincan kaynamış su ilave ediyorum. Biraz kaynadıktan sonra alacağım arkadaşlar. Yemek kaşığının ucuyla tuzunu ilave ediyorum. Tuzu kontrollü koyalım arkadaşlar. Çünkü yaprağınızın tuzunun gittiğinden emin olmalısınız. Genelde salamura yapraklar tuzlu olur. Bunu yan ocağa alıyorum. Diğer tenceremi aldım. 2 adet incik, kuzu inciğim var arkadaşlar. Tenceremin tabanına yerleştiriyorum. Altı yağlı oluyor. Yağlı kısmını alta getirecek şekilde yerleştiriyorum. Sosumu üzerine gezdiriyorum arkadaşlar. Tencerenin boşluğuna da gelecek şekilde yayıyorum.
Evet, sarmanın içini hazırlıyorum arkadaşlar şimdi. 1,5 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçasını ilave ediyorum. 1 su bardağı oda sıcaklığında suyu ilave ediyorum. Salçamı açmak için de o su arkadaşlar. Kırık yarmam var, 1 su bardağı arkadaşlar. Onu ilave ediyorum. Evet, baklamı ilave ediyorum. Baklaları ben 2'ye 3'e böldüm arkadaşlar. Baklanız iri ise eğer bu işlemi yapabilirsiniz. Küçükse 2'ye bölmeniz yeterli. Baklayı akşamdan ben 1,5 su bardağı baklayı ılık suyla ıslattım arkadaşlar sabaha kadar. Ve yıkadım. Doğradım. Kuru bakla arkadaşlar, bakla. Ve baharatlarını 1 yemek kaşığı pul biberim var. 1 yemek kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. 2 baş kuru soğan arkadaşlar. Orta boy. İnce ince doğradım. Ve arkadaşlar yağını ilave ediyorum. Yağını ölçü vermiyorum. Dediğim gibi herkes farklı yağ kullanıyor. Az yağlı seven var, çok yağlı seven var. Ben sosuna da yağ kullandım çünkü. Yarım bağ maydanozum vardı, doğradım. İlave ediyorum.
Yemek kaşığı aldım elime. Az önce yaptığım sosumu incikli tencereme yerleştirmiştim arkadaşlar. Arkadaşlar ellerimi yıkıyorum, geliyorum. Evet, elimi yıkadım. Sarmaya başlıyorum. Zeytinyağlı pirinçli sardığımız sarma gibi çok ince, kalem gibi olmasına gerek yok arkadaşlar. Çünkü iri taneli olduğu için çok ince saramazsınız. Bu şekilde. Biraz topalak olacak. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. İlk yapacak, ilk yiyecek arkadaşlara tavsiye ediyorum. Nasıl olur diye hiç düşünmeyin bile. Eti ben incik kullandım ama arkadaşlar isterseniz gerdan kullanabilirsiniz. Kuzu gerdan. İster kaburga kullanabilirsiniz. Evet, yaprakları sardım, bitti. Ocağıma aldım. Üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Ilık suyumu ilave ediyorum. Bir su bardağı. Çünkü arkadaşlar sosunu da ben su kullandığım için suyunu birden, yani üzerine ilave etmiyorum birden. Bir şöyle hareketlendiriyoruz. Alta da geçsin diye. Elimdeki yaprakları dizerek Kapağını yarım bırakıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Suyunu kontrol ederek arkadaşlar, birden çok üstüne çıkacak kadar aşırı su ilave etmedim. Pişmeye bırakıyorum. Serviste görüşürüz. Evet, sarmaları ben servis tabağıma alıyorum. Evet arkadaşlar, sarmamız pişti. Umarım memnun kalarak izlemişsinizdir, beğenmişsinizdir. Yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. İnşallah lezzetini, tadını beğenirler. Evlerinize huzur, sofralarınıza bereket eksik olmasın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.